Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili boğalar, bakalım neler var bugün. Ben şöyle dipten başlarım. Öncelikle öyle söyleyeyim size. Oo, geçmişten gelen bazı haberler var. Hani böyle insanları yargılayanlar olur ya, hani böyle danayanlar, öyle şeyler duyacaksın ki sanki ya ettiğim beddua yerine mi geldi diyeceksin. Yani burada hani seni yargılayanlar yargılanacak şekle gelecek. Dediğim gibi gerçekten çok büyük şeyler duyacaksın. Bunun gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah. Evet dostlarım, burada bir kelebek görüyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, kelebek hem mutluluktur hem aşktır. Ama şöyledir. Yeni imkanlar, yeni olanaklar, yeni enerjiler bunu da barındırır içinde. Yani kariyerinizle ilgili olsun, başarınızla ilgili olsun. Yani kalbinizde, yüreğinizde kelebeklerin uçacağı bir zaman dilimi gibi düşünün sevgili arkadaşlarım. Her şeyin yoluna gideceği. Evet, kelebek bir anda güzel bir haber alacağınızı da yorumlar. Evet, şurada böyle bir ejderha gözüküyor. Bakın tam şurada kanatlarını açmış uçan bir ejderha. Yani bu cesareti simgeler benim için, gücü simgeler, zorluklardan sonra böyle birdenbire havalanmayı, uçmayı anladınız mı? Bir maddiyatınız vardır, bir birikiminiz vardır. Bu birikiminizin yükselmesini, bunun gibi şeyler söyler. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, yıldızlar burada 2-3 tane var. Yani hayatınızda belirgin olacak, karar verme süreçlerinizin olacağı güzel bir döneme giriyorsun. Yıldızlar böyle etrafı temiz olduğu için ben bunu parlak diye görüyorum. Uzun zamandır beklediğin bir konuda olumlu bir gelişmeyi de gösterir bize. Ya da özel hayatınla, aşkla, sevgiyle ilgili güzel haberler almanı da söyleyebilir bana. Evet, şimdi ailede kimler birbirine girdi? Sanki böyle sana bak, senin kanın canın değil ama Ailede böyle sanki birileri böyle birbirine girmiş, tartışmış, bir konu gün yüzüne çıkmış. Sen de böyle kenardan seyrediyor gibisin. Ama sessiz kalmanı tavsiye ederim. Sessiz kalmak senin hayrın olacak. Bildiklerini bile biliyor gibi davranma. Görmedim, duymadım. En güzelidir. Bazen öyle olmak gerekiyor. Bu seni çok şeyden kurtaracak. Hayatında, yüreğinde, kalbinde niye bu kadar ikiye bölündün sen? Yani burada sanki iç dünyanda böyle bir şeyleri affedemiyor gibisin. Hakkın yenilmiş gibi. Sanki hayatında bazı şeyleri ya sen değerlendireceksin ya da bilmiyorum iştir, arkadaşlardır, böyle bir değerlendirme de olabilir. Ama bu değerlendirmeler senin hayrına olacak. Ama benim gördüğüm bu zaman diliminde gizli ne varsa sanki böyle bir bir ortaya çıkacak, dökülecek gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim. Güzel haberler alacağında bir dönem. Çünkü kuş tek tek gelmiyor, kuş sürüsüyle geliyor gibi. Sanki kalabalık bir yerden alacağın bir haber, yani böyle büyük kuşlar sürü sürü ya arka arkaya gelecek güzel haberler olacak ya özgürlüğünle ilgili bir şey, anladın mı? Bu şekilde gösteriyor. Yani hayırlısı olsun senin için. Elini böyle yüreğinin üstünde tutuyorsun. Ya aşk acısı yaşıyorsun ya biri seni öfkelendirmiş. Anlatıyorsun, seni anlamıyor, konuşuyorsun, seni anlamıyor. Yani daha nasıl anlatabilirim dediğin böyle bir olayla karşı karşıya gibisin. Çünkü elini yüreğin üstüne koymuş, yüreğini, kalbini böyle sıkıştıran bir şeyler var. Ama şöyle söyleyeyim. Ağzı kapalı kutular gördüğüm için yakında birilerinin sırları ortaya dökülebilir. Bak böyle bir sırrın varsa buna dikkat et derim. Anladın mı? Çünkü ağzı kapalı şeyler ve kuşları görüyorum. Tamam müjdeli şeyler ama özgürlük, hani o kutudaki sırların çıkması da bir nevi özgürlük gibi olabilir. Bir yolla böyle bir yol gidip gitmeme ile ilgili böyle sanki bir ayağın ileride bir ayağın geride. Sanki gitmek istiyorsun da gitmek istemiyorsun. Yani bilmiyorum ama sevdiğinle ilgili bir şey bu. İlle ben hani yoldayken böyle kaldırım, asfalt gibi düşünmeyin sevgili arkadaşlarım. Yani hayatta insanların seçimi de bir yoldur. Bunu size anlatmaya çalışıyorum. Seçim de bir yoldur. Yani belki bir karar vermek zorunda kalacaksın. Bu da bir yoldur sevgili arkadaşlarım. Hayırlısı olsun sizin için. Hangi yani karar verirsen insanın Tamam, başta zorluklar olabilir ama sen zaten o kararı kalbinde, yüreğinde, içinde verdiysen şimdi o adım atma gücünü de kendinde göreceksin. Hayırlısı, ne diyeyim. Seni zorlayacak o yollar inşallah feraha çıkarır. Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Evet, burada bir araba, bir evle ilgili bir gündemin var. Sanki almışsın da böyle ya da alıyorsun işte borcunu, harcını, taksitini, kredisini, bunun gibi bir şeylerle ilgili biraz sanki böyle <laughs> kemeri sıkmak gerekiyor gibi bir şeyler var ama yani mal sahibi de olmak güzeldir. Eğer böyle bir niyetiniz varsa belki şu anda diyorsunuzdur ya abla nereden alacağız işte Allah bilir orasını. Yani ben gördüğümü söylüyorum. Bir muradına eriyorsun. Çünkü burada ayakları yürüyen böyle şeklinde, yürüyen şeklinde atınız var. Bir de muradınız olacak. Bu muradınız ama üst tarafta böyle duvak duruyor. Düğünle, gelinlikle, evliyseniz de aile huzuruyla güzel şeyler olacak. Yani ağzımın tadı geri geldi dediğin gibi bir şey. Kendine mi barikat örüyorsun yoksa böyle uzakta olan birinden haber mi almaya çalışıyorsun? Çünkü kapı açılıyor, kapı var. Uzakta olan birisinin gelmesiyle ilgili bir gündemin olacak. Ama bir misafirin olacak, ama bir sevdiğin gelecek, bilemiyorum. Uzaktakinden bir haber alma gözüküyor. Evet, para üst üste gelecek, sizi ferahlatacak bir maddiyat var. Ama aile yardımı olur, ama miras olur, ama değerlendirdiğiniz küçük paranın büyümesi olur. Bunun gibi şeyler. İşle ilgili sorunu olan varsa karınca gibi böyle çalışılıyor. İşle ilgili sorununuz çözülecek gibi bir yere başvurduysanız ya da bilmiyorum bir dükkan sahibisindir, iş sahibisindir, kazanıyorum, yetmiyor. Hani burada bir bereket gelecek. Eğer işsizsen de işle ilgili böyle güzel bir gündemin olacak. Belki başvurduğun bir yerden, belki bir arkadaşın vasıtasıyla bilmiyorum. Ama işle ilgili güzel haberler alacaksın. Hayırlısı diyelim. Ne diyelim? Hoşça kalın, iyi günler. Bir beğeni, küçük bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.